Arkadaşlar bu olayda talimatlara aykırı bir şey yok. Usulsüzlük yok.
Niye? Tek tip sözleşme mi şimdi bu?
Bak, tek tip sözleşme ne için?
Hı.
Tek tip sözleşme kulüpler için.
Hı.
Tek tip sözleşme. Kulüp lisans talimatı ve harcama limiti kulüplerin Futbol Federasyonu'na ibraz ettikleri sözleşmenin dışında ayrıca bir sözleşme yapmalarını yasaklar. Yani kulüp lisans talimatı ve harcama limiti kulüplerin federasyona ibraz ettikleri sözleşmenin dışında başkaca bir sözleşme yapıp kulübü ekonomik olarak sıkıntıya sokmasın diye bunu yasaklıyor. Bunun da diyor cezası farklı diyor. Buradaki hadisede Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Kerem Aktürkoğlu ile ilgili yükümlülüğü sadece asgari ücretten yapılan anlaşma. Bunun dışındaki bütün sorumluluk ve yükümlülük imaj hakları adı altında yapılan sözleşmeyle Hakan Safi'de. Yani bizim talimatımız kulübe ikinci bir sözleşme yapmayı yasaklıyor. Futbolcuya ikinci bir sözleşme yapmayı yasaklamıyor. Futbolcuya üçüncü şahıslarla sözleşme yapmayı yasaklamıyor. Belki gelecekte bizim talimatımıza bu konacak. Futbolcular kulüplerin dışında üçüncü kişilerle sözleşme yapması yasaktır deseydi o zaman talimata aykırı olacaktı.
Mesela FIFA.